Enişte beni susturamazsın. Beni susturarak kabahatinizi halı altına süpüremezsiniz. Bakınız buradaki mesele şu. Bu eşyalar bu evin eşyaları. Ve bu evde benim de hakkım olduğu için o eşyalarda da benim hakkım var. Ben hakkımın tespiti için bekliyorum. Sattırmam onları size. Asla! Hayır! Ortak mal satılamaz. Nokta! Allah var. Benim rızam yok. Deminden beri ben mutfağa bakamıyorum. Neden biliyor musunuz memur bey? Orada ben çocukken bir buzdolabı vardı. Antikaydı. Onu da değiştirmişler. Hatta ondan evvel tel dolap vardı. Şimdi ne var? Nefrast. Ah. Rahmetli anacığımın kemikleri sızlıyor. Ecdada saygı. Vallahi billahi kalmamış. Şimdi enişteciğim ben şunu bir alabilir miyim senden?
Yok yok.
Hayır. Abla alacağım.
Hayır, bırak, verme.
Alayım ben. Onlarda benim de hakkım var. Ve bir nebze olsun hasret gidereyim.
Ver onlara Adnan.
Bakın susun artık. Yoksa hepinizi çıkaracağım.
Affedersiniz.
Hah, vallahi tamamdır.
Hah, tamam. Efendim, bittiyse sultanım, Haseki Hatun e, teşaşür eylemeye gitmek ister.
Tamam hadi git.
Ha, oh çok şükür. Ay çok sıkıştım.
Hadi dikkat et taşları düşürme.
Sultanım, merak buyurmayınız. Emanetiniz emanetimdir. Ay dayanam. Ay day dayanamayacağım. Aa, oğlum ne oluyor burada?
Anne evde polisler inceleme yapıyorlarmış. Kimseye sokmuyorlar içeri.
Ne incelemesi ya? Ne incelemesi yapıyorlarmış?
Bilmiyorum ki. Ya hem bir şey de söylemiyorlar. Kimseyi de içeri almıyorlar.
E, tamam ben konuşurum şimdi. E, e, memur kardeşim, ben bu evde oturuyorum. Yani benim evim bu. Benim çok acayip bir şekilde içeri girmem lazım. Hemen girip çıkacağım.
Olmaz. Komşuya gidin.
Ay ne komşusu canım? Ay benim evim dururken. Ya ben girip çıkacağım hemen.
Olmaz. Talimat bu yönde.
Ay talimat neymiş ya? Şş, ay Allah'ım ya Rabbim ya.